Selam arkadaşlar, bugün kitaplığımı düzenleyeceğim. Çünkü bazı kitaplar fazladan yukarıda kaldı. Mesela şöyle yukarıda kaldı, yukarıda kaldı ve daha bir sürü bir sürü yer var. Ama <laughs> yukarı katlarda. Ee, kenara alıp tekrar bir düzenleme yapacağım. Devamı için takipte kalın. Başlıyoruz. Tamam, e, birinci katı bitirdim. Sonra diğer katlarda. Aslında e, bilim çocuk ve böyle bilimle ilgili şeylerin dergilerini topladığım kısımdı. Gördüğünüz gibi bilim çocuğun maşallahlık şeyi var. <laughs> E, burayı düzenlemeyi, e, burayı düzenlemeyi düşünüyorum. Durmuyorlar zaten. Bir önceki serininkileri daha yapmadım bile. O yüzden burayı da boşaltmam lazım. Burayı boşaltıp sildim. Sıra burada. Korkuyorum ama yapacağım. Ve burayı tek buraya sokabilirim. <laughs> Çünkü e, en uygun kısım burası oluyor. Ama deneyeceğim başka bir yere sokmayı. Arkadaşlar kitaplığımda yaptığım konfetiyi buldum. Yapımı çok kolay, gösteririm size bir ara. <laughs> Çünkü daha bir sürü video fikrim var. Hepsini yetiştirmem gerekiyor. Çoğu istekleriniz ve benim el işi tarzı <laughs> yapacaklarım. Bunu da bir ara koyarım işte araya. <laughs> Ve sonunda bitti. Bütün rafları boşalttım. Artık doldurmaya geçeceğim ama doldurmada şöyle bir şey istiyorum. <laughs> Eskiden türüne göre yapmıştım. Mesela bilimle ilgilileri bu rafa, e, normal karışık kuruşuk ekstra malzemeleri bu rafa, hikaye kitaplarını buraya falan yapmıştım. Bu sefer e, yayın evlerine göre düzenlemeyi gösteriyorum. Öyle düşünüyorum yapmayı. Gördüğünüz gibi bütün kitapları çıkarttım, boşalttım böyle komple. <laughs> Hepsini böyle dizdim. Ve artık toplamaya <laughs> geçeceğim. Ve hepsini yayın evine göre ayarladım. Hepsi ayrı bir yayın evi. Sığmadı. Bu tarafa da geçtim. Örümcek Kaçış'ın diğerini aldım. Okumadıklarımı içine katmadım. Mesela şu seriden okumadığım iki kitap, kitap var. Şöyle. Hatta sığmadı. Altına kadar devam ettim. O kadar yani. Şurada var. Buraya dergileri koydum. Böyle şimdi maşallah deyip yerleştirmeye başlayacağız. Bu katı doldurdum. Buraya taze kitap. Ondan sonra Timaş. Ondan sonra Yapı Kredi Yayınları. Sonra Tudem ve Gün Işığı kitapları diye bu katı sıraladım. Ve diğer kitaplar kaldı. Ve bitti. Ee, bir katım boş kaldı. Sadece ıvır zıvırları yerleştireceğim. Şöyle baştan aşağı bir çok güzel bir düzen oldu. Yayın evlerine göre yaptım. Ee, ıvır zıvırlar falan kaldı. Onları yerleştireceğim sadece.
Gördüğünüz gibi. Şimdi nasıl düzenleyeceğimize geçecek olursak burayı Pegasus'a ayırmak istedim ama aynı zamanda bunlar seri olduğu için bu kısmı seriler yapmak istedim. Çünkü buradaki mesela burada Doğan Egmont ve Xlibrix var. Yani karışık ama seri oldukları için ayırmak istemedim. Burası boş kaldı. Buraya da ıvır zıvırları doldururum artık. Ee, buraya geçecek olursak e, burada da böyle klasikleri yerleştirmek istedim bu kısma. Burayı klasikler yaptım. Ee, sonra buradan böyle Çağdaş'tan Ren Çocuk, Doğan Egmont diye devam ettim. Alt tarafı da şöyle ayırdım. Burası komple dergiler. Dergiler karışık. Sonra burada TÜBİTAK'ın kitapları var. Sonra National Geographic'in kitapları. Ve burada da tek tekli kalan kitaplar var. Gördüğünüz gibi. Böyle. Ee, sonra görüşmek üzere. Görüşürüz.